Aşkım her şey hazır değil mi? Hiç eksiğimiz kalmadı.
Evet aşkım, her şey hazır. Çantayı hazırladım. İçeceğimi de hazırladım bak.
İyi iyi, sevindim aşkım. Hadi gidip Sakar'a haber verelim. En azından haberi olsun çocuğun.
Tamam ama şu üstümü değiştireyim. Dur, pijamayla mı gideceğim?
Tamam, sen üstünü değiştir, ben Sakar'a haber veriyorum.
Tamam hadi geliyorum ben de hemen.
Şöyle hemen gidelim, Sakar'a haber verelim. Arkadaşlar bugün tatile çıkıyoruz Meloş'la. Bugün çok mutluyum. Hiçbir şey moralimi asla bozamaz. Siz de bu sırada videoyu izleyip beğenirseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdi gidelim Sakar'ın yanına.
Hazırım.
Gel aşkım gel. Hadi gidelim.
Nasıl olmuş?
Bakayım. Güzel olmuş.
Vay, ne kombi.
Sakar. Keltoş. Keltoş.
Aç lan kapıyı.
Sakar. Sakar. Keltoş.
Sakar.
Heh. Biz gidiyoruz, haber vereyim dedim.
Dur dur hazırlanıyorum. Nereye gidiyorsunuz? Bekle. 2 dakika bekle.
Lan ne hazırlanması ya?
Ha. Ne bileyim ben.
Ben de geliyorum lan. Nereye gidiyorsunuz ben siz?
Aa,
Hayır ya, sen gelemezsin. Yarın okul başlıyor.
Ben okula gitmeyeceğim. Yok. Okulu ben valla bombalarım okula.
aşkım ben Sakar'a söz vermiştim. Ondan öyle diyor. Götüreceğim seni demiştim.
Ben de gideceğim. Geliyorum.
Hayır.
2 dakika bekle.
Hayır.
Sakar, Sakar dur dur bir şey diyeceğim.
Koş.
Gel dışarıya.
Ne ya ne?
Bizimle gelemezsin abim. Ben sana söylemeyi unuttum. Kandırdım seni.
Niye anladınız, öyle bir şey yok. Valla bombalarım ha sizi. Ben de geliyorum.
Hayır, ne bombalaması, dur ya. Sen 4. sınıftan tekrar başlayacaksın. Yarın okulun var. Git hazırlığını yap.
Yok. Ben okula gitmeyeceğim. Ben de geliyorum. Hadi hadi hazırım ben, gidelim.
Hayır hayır hayır. Necmi Hoca beni aradı telefonda. Sakar'ı mutlaka en ön sırada bekliyorum dedi. Haberin olsun.
Ya ben okula falan gitmem. Vallahi kaçarım okuldan.
Hadi görüşürüz. Al sana biraz da para bırakayım. Kendine yiyecek alırsın.
Ya bu ne sakız parası mı bırakıyorsun ya? Ben de geliyorum. Yok al bu paranı.
Hayır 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 Sakar sende kalsın. Hadi görüşürüz. Yürü aşkım yürü.
Hadi 1 2 3 deyince koş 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 koş. Koş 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 koş.
Koş koş koş, gelemezsin koş. Hayır Sakar gelemezsin hayır. Koş aşkım koş.
Bin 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 bin.
Böyle çalıştır çalıştır çalıştır. Hemen çalıştıralım motorları. Sıkı tutun aşkım.
<laughs>
<laughs>
Anam.
Aşkım yapacak hiçbir şey yok.
Ya.
Sıkı tutun. Arkadaşlar.
İnşallah tatiliniz güzel geçmez.
<laughs> Sakar okul olduğu için onu götüremiyoruz.
Sus ya. <chuckles>
Kusura bakmayacak artık. Hadi aşkım sıkı tutun. Hızlı gideceğim biraz.
Tutunuyor.
Aşkım sıkı tutun. İniş yapacağız.
Tamam ama yavaş in. Korkuyorum bak.
İniyorum iniyorum iniyorum. Sıkı tutun.
Tamam tamam.
Tutun. İniyoruz.
Tamam yavaş yavaş.
Ohoho, işte bu be.
Oh be.
Hop şöyle inelim hemen uçaktan. Nasıl indirdim aşkım ama uçağı?
Aşkım süper indirdim vallahi, harikaydın.
Aa, bir şey soracağım.
<gasps>
Sakar'ın telefonu yanında mıydı? Ararız bari bir şey olursa.
Ha, yanındaydı aşkım. <gasps> Şuraya bak.
Şu hemen uçağımızı.
Çok güzel. Hadi gel gel.
Neyse burada kalsın. Uçağı sonuna alırız arkadaşlar. Ne de olsa artık otelimize geldik. Ho, bu ne la, bir sürü Mahmut var.
Ha.
Oha.
Burada yarışma mı oluyor?
Bilmiyorum ki burası ne. Hii, araba yarışı burası. Oha.
Aa, oynar mıyız aşkım?
Oynarız oynarız. Önce bir otelimize gidelim. Arkadaşlar şu ağaca bakın, ne kadar da büyümüş.
Çok güzel.
Hii, arabalar.
<gasps> Arabalara bak.
Oha. Oha, bunlar spor araba.
<chuckles>
Japon arabası bunlar.
Ay bu çok tatlı. Bak.
Bence var ya şu sarı da çok iyiymiş ha. Oha. Oo, kırmızı çok iyiymiş. Şuna motoruna baksam ne olur?
Siyah da asil duruyor.
Oo, güzel güzel güçlendirilmiş şey de koymuşlar. Neyse. Benim uykum geldi aşkım ya.
Hadi hadi. Ya ne uyuması? Bir gün tatile geldik, onda da uyuma, yürü.
Neyse bir yemek yersek enerjim yerine gelir arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde otelimize gidelim. Oo, otel güzelmiş.
Aa, balıklara bak. Balıklara bak.
Bir sürü balık var. Şunların tipine bak. <laughs>
<chuckles> Keşke Pofuduk da burada olsaydı ama onun da okulu var maalesef.
Oo. Roller coaster çok büyükmüş Meloş, şuna bak.
İneriz değil mi aşkım?
Neyse neyse. Önce odamıza gidelim, olur mu?
Olur, hadi gel buraya gel. Giriş burada.
Otelde bayağı zengin duruyor arkadaşlar. Bayağı para verdik ama neyse. Ha.
Bundan benim evime istiyorum.
Evet efendim, hoş geldiniz.
<clears throat> Merhabalar, hoş bulduk. Bizim bir rezervasyonumuz olacaktı Bay Doktor adına.
Bir dakika bakıyorum ben şöyle. Evet, Kral Dairesi galiba.
Aynen öyle, Kral Dairesi.
Tamamdır. Yeriniz hazırdır. En üst kata çıkabilirsiniz.
Tamam, teşekkür ederim kardeşim. Al bu da sana bahşiş olsun.
Kolay gelsin.
Hadi hadi gel.
Hadi gidelim aşkım, neredesin? La benden önce çıkmış. Oha, şuna bakın ya.
Koş koş.
<laughs>
<laughs> Heyecanlıyım aşkım ya.
Dur beni bekle, beni bensiz bakma hiçbir şeye. Şöyle en üste çıkalım bakalım nasıl bir yermiş.
Gel. <gasps>
Oha, yatağı dışarı koymuşlar. Bu ne la? Ana.
Ay burada niye yatak var? Çok saçma değil mi?
Bilmiyorum. Oy, ama bura çok güzel. Manzarası da bayağı güzel.
<gasps> Bilgisayarlara bak.
Ne? Bilgisayar mı? Hani nerede?
<gasps> Çok iyi.
Hii. Oha. Oha, YouTube videosu bile çekilir burada. Setup'a bak. Kasa var mı? Kasa da var.
Mikrofon da var.
<laughs> Çık bakayım. Oy, şu sisteme bak. Canlı yayın bile yaparım ben burada.
Aşkım bak bir de burada ne var? Dumbbell'lar var.
Ne var orada? Oo, tam benlik. Sabahları spor yapıyordum. Çok iyi oldu ya bu. <laughs>
<gasps> Dolaba bak dolaba.
Kocaman aşkım. Keşke evimizde böyle dolap olsa Meloş.
<gasps> Alta bak, dondurma dolu.
Lan çikolata dolu, dondurma dolu. <laughs> Çok iyiymiş burası.
<giggles> Çok güzel.
Aa bak, buradan da mekanı izliyoruz. Dur bakayım. Aa, buradan aşağı iniyoruz aşkım.
Aşağı iniş mi varmış?
Aa, burada da bir yatak var. Oha. Bura nere?
Ana.
Çık bakayım.
Ama tuvalette klozet yok.
Klozet mi? Aa, duşu burada alıyoruz galiba. Güzel. Burası da iyiymiş bence. Buradan çıkalım.
Güzel güzel.
Şunu kapatalım.
Aa, burada da yatak var.
Evet, az önce söyledim ya, duymadın mı beni?
Yo, duymadım valla.
Neyse bir şöyle bir manzaraya bakalım.
Etrafa baktığım için.
Manzara da çok iyi aşkım, bak yarış izleriz buradan. <laughs>
Çok iyi. Çok iyi. Bak buradan da böyle görebiliyorsun her yeri. Hadi.
Arkadaşlar keşke Sakar da gelseydi ama biliyorsunuz ki okullar açıldı. Okul da çok önemli, o yüzden Sakar'ı getirmedik. Umarım bize küsmez. <laughs> Ha, bu ne la?
Ha, bunu kim getirdi buraya?
Eşyamızı koyarız diye aşağıdakiler getirdi herhalde.
Tamam ama resepsiyona söyleyelim. Burada çok kötü duruyor bu.
Bence de bunun yerini değişsinler. Baksana yamuk yumuk koymuşlar zaten.
He. Hadi gel gidelim aşkım.
Hadi gidelim.
Havuza girmek istiyorum.
Hop. Şöyle aşağı inelim. Yalnız evimiz çok güzel ya.
Üstümü değiştirmedim. Sen git, geliyorum.
Ben şöyle aşağı doğru ineyim. Arkadaşlar vallahi kral dairesi çok iyiymiş. Bütün manzarası çok güzel. Şöyle hemen aşağı inelim.
Oy, avize de güzelmiş ha.
Havuza gidek, havuza gidek, havuza gidek. Allah düşüyordum.
Hadi gel. Aşağı düşeyim deme, gel.
Bak, bak, bak.
Oo, çok yakışmış Meloş.
Heh. Evet.
Ne yapalım şimdi?
Mayo, yeni mayo. Havuza gidek. Havuz neredeydi?
Havuz mu? Aa, havuz burada. Kocaman havuz var. Hadi havuza gidelim.
Hadi hadi gidelim.
Koş koş koş. Arkadaşlar şu otelin büyüklüğüne bakın. Burada kocaman havuz var. Burada <gasps> ahtapota bak.
Hii. Tekne de var.
Oha. Tekne mi? Aha. Harbiden tekne var orada. Koş koş koş.
Koş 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 koş.
Beni bekle, bensiz olmaz, bensiz olmaz.
Bu ne?
Bunlar güvenlik. Geçelim şöyle.
Nereden gideceğiz? Ha, oo.
Buradan çıkalım. Oo, millet yüzüyor Meloş. Lan.
Ha, bizi de alın.
Hii. Aşkım suda bir şey var, gördün mü?
Yo, ne var ki? Hadi gel girelim. Woohoo!
Ya ben mi yanlış görüyorum? Suda bir şey var. Şuna bak, balık gibi. Geronimo. Oo, su çok iyiymiş.
Çok güzel.
<laughs> Su bayağı iyiymiş.
Ah.
Şuna bakın. Lan ne oluyor?
Bu bana geliyor.
Hayır.
<laughs> Kaç. Çık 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 çık.
Aşkım gemiye bin. Çabuk tekneye bin.
Tekneye gel, tekneye gel.
Lan böyle. Hayır.
Koş, koş, koş.
Allah gelme. Bindim. Bindim. Burada bize bir şey yapamaz.
Bu ne be böyle?
Bu ne lan böyle?
Ne bu ya?
Bilmiyorum. Bin aşkım bin. İleriye doğru süreceğim.
Sür.
Arkadaşlar bu ne böyle ya?
Arkada ezme.
Geliyor. Geliyor manyak. Yürü git lan.
<gasps> Ya bu nasıl bir şey böyle? Bu nasıl otel aşkım ya?
Teknemizi donduracağım. Ne bileyim aşkım. Bilmiyordum ki böyle bir şey olduğunu.
Hadi 1 2 3 deyince atlayalım, gidelim, çıkalım. Yüzmek istemiyorum ben.
Dur dur dur. Aha bak kayboldu. Ya rüya falan mı görüyoruz acaba biz? Bu ne böyle?
Hey, bunlar nasıl korkmuyor? Hala yüzüyorlar.
Ben suya girmeyeceğim ya. Korkmaya başladım.
Beni de al, beni de al.
Bu ne böyle ya? Suda ne var? Baksanız arkadaşlar. Gidip otele söyleyeceğim.
Hii.
Allah milleti yiyecek. Gel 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 çıkalım buradan. Havuz falan istemiyorum ben.
Çıkalım, çıkalım, çıkalım.
Yürü.
O diğer balıkların olduğu yere girsek daha güvenli.
Bence de diğer küçük havuza girelim aşkım. Burada yüzülmez. Şuna bakın ya.
Orada da varsa.
Yoktur aşkım, orası küçük.
Yemek yiyelim mi?
Yemek mi?
Acıktım.
Aa, yemek olur bu arada. Ben de çok acıktım arkadaşlar. Gidip bir yemek yiyelim. Sonra araba yarışı yapalım mı?
Olur.
<laughs> Hadi yürü o zaman.
Ama birinciye ne vereceksin? Birinci kim olacak? Ödülü kim ne olacak? Ödül ne olacak?
Birinciye ödülümüz ne olsun? Ödülümüzü buldum.
Evet. Ne?
Bir sonraki videoda yorumlardan bir kişinin ismini okuyacak.
Aa, olur, kabul.
Ceza olarak ama. <laughs>
Hayır canım, okurum. Niye ceza olsun ki o?
Ama ben de okurum zaten. Hadi girelim buraya. Hoppa.
Hadi gel gel gel.
Huhu, balıklar merhaba. <laughs> Şunlara bakın, çok tatlılar.
Merhaba, kolay gelsin. Aşkım gel.
Neredesin bakayım?
Neredesin?
Ana ben yanlış havuza mı girdim acaba?
Hii, aşkım inşallah çıkarsın oradan.
Geldim. Hop.
Hadi gel.
Aha, yemek zamanı işte budur.
Gel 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 gel. Ben aşkım, ben büyük hamburger istiyorum.
Oo, mekan güzelmiş ha.
Bir de kola.
Dur bakalım ne varmış bakalım bir. Aa, pizza var, kek de var. Oha.
Merhabalar, nasıl yardımcı olabilirim?
Merhabalar. Eşim ve ben iki dilim pizza alacağız. Şöyle alalım.
Tamam, siz ne alırdınız başka?
Hop. Aşkım karpuz da satılıyor. Alayım mı karpuz?
Olur, al aşkım.
Birer dilim de karpuz alalım şöyle. Bir tane de kek alalım. Aa, gel bir de kahve içelim hadi. Tamam. Gel.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Şöyle şuraya koyalım.
Hadi gel.
Gel otur aşkım.
Arkadaşlar çok yorulmuşuz ya.
Çok güzel.
Bu yemek iyi gelecek. Pastayı da yiyelim mi?
Yiyelim. Oh.
Ya bitirdin hepsini aşkım.
Elhamdülillah.
Yavaş ye şunu ya.
Ya ben hepsini bitirmedim. Sen de yedin.
Tamam neyse, pizzam var daha. <laughs> Bunu da sonra yiyeceğim. Hadi gidelim araba yarışına. Aa buradaymış zaten. Arkadaşlar buranın en çok sevdiğim yanı görmüş olduğunuz gibi bu arabaların hepsini kullanabiliyoruz.
Koş koş koş.
Böyle otel tatil daha önce hiç yapmadım. <laughs> Hangisini alsam acaba?
Eflatun benim.
Kırmızı çok güzel duruyor ama.
Bu benim.
Buna bakalım. Tamam, mor senin olsun. Oo, bunun motoru da güzel. Bunu kapat. Bu neymiş? Bununki de güzel. Hangisini alsam acaba? Bir sürü araba var burada. Şuna bakayım.
Çok güzel.
Tamam ya, ben buldum alacağım arabayı.
Sen de koyu moru alsana.
Hayır, ben kırmızıyı alacağım. Kırmızıya bakın, arkası da çok güzel duruyor.
Tamam.
Mazda RX-7 diyor. Şöyle binelim hemen. Aç kapıyı. Oo arkadaşlar yakıştı bana, şuna bakın. Şöyle hemen piste doğru gidelim.
Hii, aşkım nereden gidiyoruz?
Gel takip et beni, gel. Nön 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 nön. Şöyle dönelim şuradan.
Aa, bu çok atik.
Tamamdır. Arkadaşlar Meloş'la yarışacağız şimdi. Bakalım kim kazanacak.
Soldan gideceğiz aşkım.
Gel gel, buradan başlamıyoruz mu? Aha.
Hayır, soldan gitmeyecek miyiz?
Ben yerimdeyim, gel hadi. Bakalım benim kırmızı arabam mı kazanacak yoksa Meloş'un ağlayan mor arabası mı? <laughs>
Aşkım ayıp oluyor ama.
Evet hadi say bakalım 3'ten geriye.
3, 2, 1, başla.
Allah. Başla. Hayır, beni geçiyor. Hehe, geçtim seni.
Bu ne bu araba bağırıyor gitmiyor.
Vitesini at, vites at. R'ye bas. Aha geçiyorum valla. Arkadaşlar çok kolay oldu. <laughs> Şuradan dönelim şöyle, hop tamamdır. Dön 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 dön. Yes, birincilik geliyor. Birinciyim artık. Hayır, bu da ne? Lan. Ne oluyor? Bu ne lan? Hayır. Lan nasıl oldu bu? Bu ne ya?
Ben kazandım.
Lan. Hayır, hile var bunda.
<laughs> Ben kazandım.
Sayılmaz. Hayır.
Beni hiç ilgilendirmez. Ben kazandım.
Ya hayır ya, böyle bir şey olamaz. İn şu arabadan. Sayılmaz. Benim önüme bariyer çıktı.
Bana ne ya? Ne bariyeri? Saçmalama. Bariyer falan yoktur burada. Aa, hiçbir şey yok.
Vardı ya, yemin ederim vardı az önce. Çarpmayayım diye durdum.
Aşkım saçmalıyorsun.
Ya köylüler de gördü. Siz de görmediniz mi? Doğru söyleyin.
<laughs>
Ya konuşsanıza, niye konuşmuyorsunuz? Ben saymıyorum bunu. Ben gidiyorum ya otelden. Nefret ettim ben bu otelden.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Böyle bir şey mi olur ya?
Hayır. Roller coaster'a bineceğiz. Yürü. Ağlama gel.
Roller coaster istemiyorum ben, roller coaster. Hiç, hiç eğlenemiyorum şu anda.
Ya lütfen. Lütfen.
Sen kazanmadın ya. Uf ya arkadaşlar gördünüz değil mi? Neyse bakacağım ben sonra.
Tamam hadi sen kazandın.
Gidelim hemen bir roller coaster'a binelim bari, belki bu eğlencelidir. Ama gidip şikayet edeceğim. Böyle bir şey olmaz kardeşim, para ödedik ya.
Yoruldum ya. Ne kadar uzakmış.
Ha, çok yoruldum.
Gel aşkım gel.
Buraya söyleyelim bir şeyler yapsınlar. Engelli aracı falan koysunlar.
Aa, burada minecart var. Al bakayım bir tane kendine. Hop.
Aldım.
Ben bindim. Sen de bin bakalım.
Ben de bindim.
Hadi gel.
Hadi.
Gel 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 gel.
1, 2, 3.
Ha aşkım ya beni niye ittiriyorsun? <laughs> Oo, yukarı çıkıyoruz.
<laughs> Çok güzel.
Oha. Tamam, bu güzelmiş arkadaşlar, ben bunu sevdim, baksanıza.
1, 2, 1, 2, 1, 2.
Uhu. Her yer gözüküyor.
Huhu.
Baksana. Çekiç, köpek balığı.
Çok güzel.
Ha?
<gasps> Hayır, hayır, hayır.
Hayır, hayır, hayır.
Kırılmış burası.
Aşkım bu ne? Bindiğimiz şey kırık çıktı, öldüm ya.
<laughs> Ayağım ağrıyor aşkım.
Ben şimdi o müdürle konuşacağım, gel buraya.
<laughs>
Böyle otel olmaz olsun ya, böyle şey mi olur? Bu ne kardeşim, para veriyoruz.
Çok acıyor.
Bana bak kardeşim, sizin bu oyuncaklarınız da bozuk, havuzunuz da bozuk, paramı geri istiyorum.
Alaka be efendim yani bütün oyuncakları kontrol edebilirsiniz.
Ya yürü git, az önce roller coaster'dan düştük, doğru değil mi aşkım?
Evet, kalçam ağrıyor, bir de bacağım ağrıyor.
Yo, kamera kayıtlarından baktık. Şu an roller coaster'da bir sıkıntı yok.
Ya yürü git, nasıl yok ya?
Ya ne demek yok? Gel bak. Gel bak.
Gel kendin bak.
Bakabilirsiniz, kendiniz bakın. Yo, kendiniz bakın.
Gel aşkım.
Gel aşkım gel. Ulan, ulan ben mi yalan söylüyorum, rüya mı yoksa bu dalga geçiyor bizle.
Aa, buradan döndük.
Buradan döndük.
Aa.
Duruyor buraya. Aha.
Aşkım vagonlarımız da burada duruyor.
Ya bu vallahi burada bir şeyler oluyor. Sakar'ı getirmedik diye oldu. Ben sana söyleyeyim aşkım.
Aşkım saçmalama ya, ne alakası var? Hayır ya, burası bozuk. Şimdi tamir ettiler bunlar orayı. Benim bacağım ağrıyor.
Ben gidip paramı alacağım. Yürü yürü yürü, bütün paramızı istiyoruz.
Ben de alacağım.
Tatilim mahvoldu ya.
Batsın sizin kraliyet daireniz ya.
Kardeşim paramı verin lütfen.
Efendim kusura bakmayın, paranızı veremeyiz. Çünkü her şey şu an yolunda.
Ya ne yapacağız?
Ne demek yolunda?
Aşkım.
Yani
Gel uçağımızı alıp gidelim ya. Ben burada kalmak falan istemiyorum. Vallahi billahi bıktım ya.
Havuzda köpek balığı var, sen biliyor musun?
yo, köpek balığı falan yok. Havuzu kontrol ediyorum şu anda.
Ya nereye bakıyorsun da kontrol ediyorsun ya?
Laptop'tan bakıyor herhalde. Bak bakayım aşkım, var mı?
Ana. Yok aşkım.
Nasıl yok? Nasıl olabilir bu?
İstersen roller coaster'a bak, istersen araba yerine bakabilirsin. Bak hiçbir yerde bir şey yok.
Allah Allah.
Arkadaşlar tatilimiz zehir oldu.
Allah Allah.
Şuna bakın ya. Ne yapacağız biz şimdi?
Neyse aşkım yukarıya çıkalım, eşyalarımızı alalım olur mu?
İyi hadi yürü.
Sonra da çıkalım buradan.
Gidelim eve ya. Vallahi sıkıldım ya. Eğlenmeye geldim. Sürekli başıma iş geliyor. Bu ne arkadaş?
Travma yaşadım resmen. Kafamı yere vurdum.
Böyle gidelim, eşyalarımızı toplayalım. Bıktım vallahi ya. Of of.
Sinir oldum.
Ne güzel burada yatacaktım ben ya. Etrafta böyle serin serin püfür püfür.
Of, sinirlerim bozuldu.
Ha lan? Bu ne lan, televizyon burada ne işi var?
Bu ne? Ha, duvarı da kırmışlar. Biz yapmadık. Şimdi bunun parasını da isteyecekler bizden.
Aşkım hırsız mı var yoksa? Bir dakika, televizyonu kim niye buraya koysun?
Allah Allah ya.
Allah Allah. Dur bakayım, alt kata inelim.
Aşağıya inelim bakayım.
Burada da hiçbir şey yok. Banyoda ne var?
Bir şey yok.
Allah Allah. Galiba televizyon bozuktu. Değiştirmeye geldiler Meloş.
Olabilir. Yukarıdan ayak sesi geliyor.
Ayak sesi mi? Lan ne oluyor yukarıda? Hırsız mı var yoksa? Hiç kimse yok aşkım. Temiz ya. Of Meloş. Ben de birisi var sandım.
Ayak sesi duydum. Gerçekten ayak sesi duydum.
Neyse hadi eşyalarımızı toplayalım, gidelim buradan.
Ana!
Televizyonu geri yerine koymuşlar.
Aha. Lan nasıl olabilir bu? Hadi şu eşyaları topla gidelim buradan.
Tamam tamam. Aldım aşkım. Çantam burada, içeceğim burada. Tamam, laptopum. Hadi gidelim.
Yürü yürü. Lan!
Lan!
Lan! Sen ne işin var lan burada? Nasıl?
Demek siz beni götürmezsiniz ha?
Sen bizi takip mi ettin Sakar?
Her şeyi yapan bendim. Köpek balığı, roller coaster, arabayla üstüne geçme, televizyon.
Ulan! Ben de bu telefonu kafanda kırmazsam bu bölüm adım
Neyse.
Gel buraya gel.
doktor değil.
Gel buraya gel.
Gel lan buraya. Gel buraya, kıracağım kafanı. Nereye gitti?
Ne yaptı öyle?
Kayboldu.
Aşağıya gitti. Gel gel gel.
Gel lan buraya keltoş kafalı. Seni yakalayacağım oğlum. Gel lan buraya.
Nereye gidiyorsunuz? Nereye? <laughs>
Gel buraya gel. Nereye gitti o? Kardeşim burada küçük bir çocuk gördün mü keltoş?
Nerede o? Damda burada.
Ne damı ya?
İn aşağıya. İn aşağıya.
Nerede hani bakayım?
Aa, bir şey söyleyeceğim şimdi. Ben arıyorum.
Aa gördüm. Geliyor geliyor geliyor. Gel lan buraya gel gel.
Dedesini arıyorum. Dedesini bekle.
Senin kafanda bu telefonu kırmazsa adım doktor değil benim. Gel buraya gel. Kaçamazsın benden. Buradaydı. Vallahi buradaydı. Gel lan buraya. Ulan Sakar. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu Sakar'ı bir elime geçireyim bu sefer. Kafasında kıracağım bu telefonu. Ulan keltoş yaptı yine yapacağını, görüyor musun Meloş?
Görüyorum. Sinirlerim bozuldu. Hemen eve gitmek istiyorum. Hadi.
Gel uçağın yanına gidelim bari gel.
Hadi.
Tatil mi yapıyor, ne yapıyorsa yapsın. Ulan keltoş, ben bunun altında kalmam ama.
Sen okula başla.